O çanta öyle okuldan gelince? Kaçıncı çanta bu? Gel buraya. Sen tam dayaklıksın artık. Gel buraya. Ne öğrendiniz okulda bugün? Say.
Hayat bilgisinde çevremizi tanıyalım.
Hı.
Nasılmış çevreniz? Sen o dersten on numara alacaksın. Baksana su sevreye. Türkiye'nin bütün misalleri burada. Sen bunları tanı yeter.
Aman mektebi geçemez o zaman. Bu kadar deli karıyı tanıyıp da ne olacak?
Kafan kaşınıyor.
Hı, ne olmuş?
Neden sanki öyle dudak büküyor?
Ay yoksa...
Yoksa açık söyle, hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum, neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu
Ne oldu size bre? Gıdasızlıktan uyuz mu oldunuz hepsiniz? Bak yapmayın böyle, ben de huylanıyorum ama ay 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 ay.
Bit. Bit. Bit.
Ne? Ay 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 ay.
Bit.
Ay ne yapacağım? Ben kasıyorum. Bana da geçmesin sizden.
Üf.
Kivel alın hemen eczaneden.
Hı.
Bulamazsanız gaz yağı sürün.
Üf.
Konak iyi sarmasın bir. Sabuk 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 ay.
Ay. Tamam madam. Ay, ay gördün mü durup dururken? Saçımızı keserler mi madam?
Hadi bre, deli deli konuşma. Mektep mi burası? Yaklaşma bana, yaklaşma. Öteye git, öteye git. Haydi kolay gelsin size pa pa pa. Bana da sinir geldi. Ay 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 ay.
Güle güle.
Allah'ım! Ben temiz kadındım, nasıl olduk böyle? Allah'ım ya Rabbim. Gururumuz iki paralık oldu. Hep bu koca kafalının yüzünden.
Ne vuruyorsun be?
Sus! Vururum tabii. O pis çocuklarla arkadaşlık edersen başımız bitten, şeyimiz şeyden kurtulmaz. Bak beni pis pis konuşturuyorsun şimdi. Ah Allah'ım! Biz bitlenecek insanlar mıydık ya Rabbi?
Anam rahmetli çamaşırlardan sonra donlarımıza bile kızgın ütüler basardı bizim. Hastalığı var şeysi var diyerekten. O beyazları görme. Sakız gibi olurdu çamaşırlar. Koltuk altlarımızı koklar koklar yıkardık genç kızken. Allah'ım! Al canımı da kurtulayım Allah'ım.
Aman canım, intizar etme. Olur olur. Bunu asker tıraşı yaptırırız, olur biter.
İstemem.
Sus! Gözü kör olmayasıca.
Sıcak, yanıyorum.
Cihan Harbi'nde bütün takım bitlendiydik biz de. Komutan kömürlü ütüyü bastırdı esvaplara. Cıs cıs yanıyordu böyle bitler. Kulağımızla duyuyorduk. Tombul tombuldu hepsi de. <laughs>
Baba! Bak gülüp durma. Kalbini kırmak istemiyorum.
Hadi deli deli konuşma hadi. Getir kafanı ey şuraya da gazlayalım.
Tamam geliyorum.
Gel.
Ben ne olacağım burada?
Sen kalacaksın orada. Etlerin morarıncaya kadar kalacaksın burada. Durup durup yıkayacağım seni. Durup durup yıkayacağım.
Ya! Ya bana ne?
Ne oldu ya? Ne bu hal? <laughs>